Çığlığa koşan kalabalıklar. Küba'dan arabesk ve piruetler. Ve balıklarla kucaklaşan ünlüler. Ama önce Chicago'dayız. Kimilerine göre bir sanat enstalasyonu, kimilerine göre mikro mimarinin bir türü. Fransız Ronan ve Erwan Bouroullec kardeşlerin eserlerini bir kategoriye sokmak güç. İkili mekanı farklı şekillerde kullanıyor, gündelik eşyaları en son teknolojinin sunduğu malzemelerle yeniden yorumluyor. Onlara pek çok ödül getiren bu işbirliğinin meyveleri şimdi Chicago Çağdaş Sanat Müzesi'nde. İngiliz fotoğrafçı Rankin, sanattan siyasete nice ünlünün karakterlerini portrelerinde kayda geçirdi. Son serisinde ise tüm çıplaklığıyla yakaladığı çehrelere balıklar, deniz canlıları eşlik ediyor. Hem de iyi bir amaç uğruna. Fish Love projesi tüketicileri sürdürülebilir kaynaklara yöneltmeyi amaçlıyor. Bale, Kübalıların göğsünü kabartan alanlardan birisi. 50 yıl aşkın süredir ülke dünya sahnelerine binlerce birinci sınıf dansçı kazandırdı. Şimdi 21 ülkeden baleye gönül veren sanatçılar Havana Uluslararası Bale Festivali'nde buluşuyor. Açılıştaysa tüm gözler ülkenin efsanevi prima balerinası 91 yaşındaki Alicia Alonso üzerindeydi. Kalabalıklarla çevrili şeffaf bir vitrin gerisinde dünyanın en ünlü tablolarından biri var. Çığlık. Bu, Edvard Munch'un 1893-1910 arasında aynı temayla yaptığı dört versiyonun üçüncüsü. Özel bir koleksiyonun parçası olan tablo, bir müzayedede en yüksek fiyata satılan tablo rekorunu kırmıştı. Şimdi ise bir süreliğine Norveçli ressamın diğer eserleriyle birlikte New York Modern Sanat Müzesi'nde görülebilir.